Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlere mavi kart nedir, kimler alabiliyor ve mavi karttaki son gelişmeler neler, ondan bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Algoritmalar bizim için çok önemli. Eğer daha fazla destek olmak istiyorsanız da katıl butonumuz var. Katıl butonundan destek olabilirsiniz isterseniz.
Almanya'nın mavi kartını Amerika'daki Green Card'a da benzetebiliriz arkadaşlar. A B mavi kart Almanya'da uzman olarak çalışmak isteyen kişilere özel bir oturum kartı.
Eğer Almanya'da ve Avrupa'da yaşamıyorsanız bu kartı başvurunuzu yapabilirsiniz.
Temmuz iki bin yirmi üç itibariyle arkadaşlar mavi kart alabilmenin şartları şu şekilde oldu. Alman üniversite diploması, denkliğini aldığınız yabancı üniversitenin diploması, yurt dışından benzer bir yeterliğe sahipseniz ve iş teklifi aldıysanız mavi kart almaya uygunsunuz.
Yeni göç yasasıyla da kırk bine düşürüldü. Bilim insanı, matematikçi, mühendis, doktor ve bilişim uzmanları.
Bu saydığımız meslekler için asgari yıllık brüt maaş arkadaşlar kırk beş bin beş yüz elli iki euro. Federal İş Bulma Kurumu'nun işe alınmalarını onaylaması gerekiyor.
Onay prosedürünü kısaltmak için gelecekteki işvereniniz siz Almanya'ya gelmeden önce Merkezi Uluslararası ve Uzman Yerleştirme Bürosu'na onay başvurusunda bulunabilir.
Düzenlemeye tabi bir mesleği icra etmediğiniz takdirde Almancanızı kanıtlamanız gerekmiyor.
Düzenlenmiş meslekler hakkında daha detaylı bir bilgi istiyorsanız yorumlara devam yazın. Onunla alakalı da spesifik bir video çekebiliriz. Konu çok fazla uzamasın diye meslekleri tek tek saymıyoruz ve konumuza devam ediyoruz. Normalde mavi kart eğer alanında çok uzmansanız ve çok iyi maaş kazanıyorsanız alabileceğiniz bir kart iken
Mavi kartın güncellemesinden sonra maaşın düşeceğini söyledik. Mesleklere de bakalım, sonra başvuru nereye yapılıyor ona bakalım.
Almanya için mavi kart yolu açıldı ve kabul edilecek mesleklerin tam listesi belirlendi. Bunlardan birkaçını sizlere sayalım. İmalat sektöründeki uzman kişiler, su kalorifer tesisatçıları, madencilik, inşaat ve lojistik sektöründe yetişmiş elemanlar ve bunların yöneticileri,
Medya ve iletişim uzmanları, dil bilen gazeteciler, çocuk yuvası eğitmenleri, kreş ve çocuk bakımı ile ilgilenenler, her türlü sağlık hizmeti veren yetişmiş elemanlar, hemşire, eczacı.
öğretmenler ve eğitim sisteminde başka görevler alabilecek olanlar, finans ve sigorta alanında uzman yönetici kişiler, biyolog, botanikçi, zoolog, buna yakın meslek erbabı kişiler, tarım, orman ve balıkçılık alanında uzmanlar veya danışmanlar, maden ve meteoroloji mühendisi, buna yakın uzmanlıklar.
Bu listenin güncel bilgilerini Almanya günlüklerinden aldık. Onlara da bu bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Peki mavi karta nasıl başvurabiliyorsunuz?
Mavi kartın verilmesinden ve işlenmesinden Yabancılar Dairesi sorumlu.
Almanya'da hali hazırda bir oturum izniniz varsa yetkili yabancılar dairesine başvuruyorsunuz.
Avrupa Birliği üyesi başka bir ülkeden mavi kartı on sekiz aylık sahipseniz çalışma vizeniz olmadan istihdam amacıyla Almanya'ya gidebilirsiniz. Ancak Almanya'ya girdikten bir ay sonra yetkili Yabancılar Dairesi'ne mavi kart için başvuru yapmanız gerekiyor. Yabancılar Dairesi'nden onay alana kadar çalışmanıza izin verilmiyor.
Üçüncü bir ülke vatandaşıysanız, Almanya'da veya başka bir A B ülkesinde yaşamıyorsanız, yaşadığınız ülkede yani Türkiye'de Almanya Büyükelçiliğine başvuruda yapıyorsunuz. Almanya'ya giriş yaptıktan sonra yetkili yabancılar dairesinden de A B mavi kart için başvuruda bulunabilirsiniz.
Mavi kartın başlıca faydaları nelerdir diyecek olursanız mavi kart sahipleri aile birleşimini daha kolay bir şekilde yapabiliyorlar. Mavi kart ile eşinizi Almanya'ya getirmek istediğinizde eşinizin Almanca dil bilgisi sunmasına gerek kalmıyor.
Ayrıca gelir gelmez de çalışma iznine sahip oluyor.
Almanca bilmeden Almanya'da çalışabilir mi diye bir mantık sorusu aklınıza geliyorsa arkadaşlar onun cevabını da bunu gerçekleştikten sonra siz ancak anlayabilirsiniz. Çünkü iş ilanlarında çoğunlukla Almanca aranıyor. Buna ek olarak A B mavi kartınız varsa, işiniz varsa ve emeklilik sigorta priminizi ödüyorsanız, temel Almanca bilgisine sahip olduğunuzu kanıtlayabiliyorsanız seviye olarak da A bir diyebiliriz. Almanya'da otuz üç ay kaldıktan sonra sınırsız oturum izni alabiliyorsunuz.
B bir sertifikasına sahipseniz sadece yirmi bir ay içerisinde sınırsız oturum izni alabiliyorsunuz. Peki mavi kartla Almanya'ya geldiniz, işinizi değiştirebiliyor musunuz? Yeni bir iş sözleşmesiyle işinizi değiştirebilirsiniz. Özetlemek gerekirse mavi kartı almak istiyorsanız diploma denkliğine ihtiyacınız var. Ek olarak da bir iş teklifinize ihtiyacınız var. İş teklifi alabilmek için popüler iş başvuru siteleri olan LinkedIn, Indeed ve Monster'dan sürekli olarak başvuru yapmalısınız. Bu bazen böyle bir iki ayda olabilecek bir şey değil. Sabırlı olup gerekirse bir sene içerisinde düzenli olarak sürekli başvuru yapmanız gerekiyor.
Bu videoyu izleyenler ya da arkadaşlar bizim Almanya videomuzu izleyenler, ben Yüksel'i izleyenler, herkes fırsat kartını bekliyor. Bizim fikrimizi soracak olursanız fırsat kartını beklemek yerine mavi karta uygun olan kişiler bence çoktan mavi kartla Almanya'ya gitmeyi deneyebilirler. Bizce çok daha mantıklı ve kolay.
Ki zaten Yüksel Bey de aynısını öneriyor. Biz de onunla hemfikiriz. Mavi karta başvuracak kolaylaşıyor demiştik ve bu noktada şunu da söylemek istiyoruz ki mesleki eğitime eşdeğer yüksek öğreniminiz varsa, örneğin teknik yüksek okullar, meslek akademilerinde tamamlanmış en az üç yıllık eğitimlerde bu karta başvurusunu yapabiliyor.
Mavi kart ile alakalı sorularınız varsa, kafanıza takılan şeyler varsa arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Onlarla alakalı video da çekebiliriz. Yorumlarınızı görürsek cevap da verebiliriz arkadaşlar. Sorularınız varsa mutlaka sorun. Bu tarz videoların devam etmesi için bizleri beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destek olmak için de katıl butonundan bizlere destek olabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out.